Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani işte az önce attığım videonun devamını çekiyorum. Evet, hatırlıyorsunuz. Atacağım o videoyu da zaten. Ee, üçüncü bölümü çekmiştim Brawl Stars. Şimdi bu bölümde kutu açılımı yapacağız. Önce karakterleri öldürmemiz lazım. Görev yapıyorduk en son videoyu çekerken videoyu kapattım. Sonra oyundayken bir daha videoyu açtım. Şimdi de videoya başladık. Çekiyoruz. dokuz düşman daha öldürürsek Shelly ile beş yüz jetonluk görev tamamlanacaktı. Ben de öldürmeye çalışıyorum. Gel Primo üstüme, gel gel. Ben Primo'yu alırım. Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın ben bunları keserken. Evet. Ah, şu Shelly bende şimdi. Gel bakayım. Gel gel. Dur onu ben keseyim. Kardeşim onu ben keseydim. Öndeyiz, sıkıntı yok. Tamam, sakin. O golü yemezsek çok güzel olur ama yiyeceğiz gibi duruyor. Evet, sanırım yemedik. Son anda kestim Primo'yu da. Herhalde dokuz kişi oldu. Ah be, dört kişi kalmış. Olsun, çok güzel, devam. Girelim. Evet arkadaşlar, siz Brawl Stars mı çekeyim yoksa Roblox mu, P E S mi, D L S mi, beyin testi mi yoksa başka hangi videoları çekeyim, onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi bunları kesmeye başlıyorum hızlıca. Ölmezseydin çok güzel olacaktı. Dört kişi mi kalmış? Tamam, ikisini yok ettik zaten. Tamam, bu bende. Sen al şu topu. Ben de bu. Ya ben kesecektim onu ya. Uf, çok güzel be. Kes onu. Çok güzel. Evet. Saldırın. Ben arkadan kesme çalışacağım. Kestim bunu. Kesememişim. Gel gel sen gel. Gel. Koçum al. Abi ya öldüm, ona öldüm ya. Uf, nasıl öldüm neyse. Reis sen at o golü. Geliyorum he. Abi ya çok kötü oynamaya başladım nedense. Neyse dal. <coughs> Koş. Kardeşim ben kestim. Ben de bu, dur atma o golü. Abi atmasana, keseceğim işte adamı. Atma.
üç yüz yirmi beş kupa olduk. Ay üç yüz otuz beş kupa olduk. Ben yandan yandan geleceğim. Bir kişi daha keseceğiz. Kestim mi? Kestim herhalde ya. Atmasana şu topu bana. Ne atıyorsun o topu? Kalsın işte sende. Topu atıyor, kesemiyorum adamı ya. Bir koyacağım. Kes Onita'yı oğlum. Onita çok kaşındı bak. Kaşındı. Koş koş. Ne oldu lan? Ne oldu? Attım koçum. Evet arkadaşlar, bu arada bu bölümde kutu açılımı yapacağız. Yemezsek çok güzel olur abi. Yemeyeceğiz işte ya. Yemememiz lazım. Al oğlum o zaman. Siz kendiniz kaşındınız. Abi bu sefer yedik işte. Bu sefer yedik abi. Bu sefer yedik. Tutun oğlum şunu. At ileriye, Allah ne verdiyse. Bir tek ben oynarım ki diğerleri bot zaten. Abi kırk canım kaldı ya. Ayda. kırk canım kaldı ya abi ya. Koş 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 koş. Vurdum, kestim. Tutun orayı. İşte bu. Kasıyor. Kasıyor abi ya. Yemedik be, atamadı. Atamadı be, yes. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Tutun orayı. Atamadı yine. İşte bu. At ileri, at at at. Yine atamayacaksın. Yine atamayacaksın. Oh, atamadı yine. Oğlum ölüyoruz ha beraber. Ne oluyor? At topu ileri, at ileriye at. At topu. Öldük. Hayır. Öl. Ah be. Ya. Nasıl yedik o golü ya? Yemeyecektik o golü abi ya. Nasıl yedik son dakikada ya? Yemeseydik çok güzel olurdu be.
Bir de maçı alaydık. Olsun. Evet arkadaşlar, kutu açılımına başlıyoruz. üç, iki, bir. elli altın aldık. Şimdi büyük kutuyu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Savaş kutusundan çöp çıkıyor. Büyük kutudan her zamanki gibi çöp. Ama mega kutudan inşallah çıkacak. Oldu be. Sizce ne çıkıyor? Barley. Her zamanki gibi. Akşam babamın telefonuna da Barley çıktı zaten. Evet arkadaşlar. E, bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay. Bu arada bu videoya yüz like ya ay bu videoya yirmi abone gelirse yüzümü göstereceğim. Görüşmek üzere, bay bay.